Bastım. Kaç dakika içinden toz çıkartır?
3.
3 dakika. Başka?
2.
7 dakika.
Bir dakika abi.
Tamam, söylüyorum. Yaklaşık 20 ile 25 saniye arasında.
Saniyede çıkıyor.
Biz ne yapıyoruz? Alıyoruz yangın söndürme tüpünü. Süpermen hissediyoruz kendimizi. Aleve müdahale ediyoruz. Bir baktık ki bitti. Atıp kaçmaya başlıyoruz. Bunun bize ömrü 30 saniye. Tam basınçla bastığımızda. Tamam. Müdahale ederken de pimi var. Pimini çıkartıyoruz öncelikli olarak. Pim çıkmadan müdahale edemezsin. Daha sonra belli bir açıyı tutturuyoruz. Yaklaşık 2 metre, 3 metre kadar bir açı. Ön taraftan süpürerek devam ediyoruz. Yangın söndükçe diğer tarafa doğru devam ediyoruz. Şimdi yangın söndürme ekibimizdeki arkadaş gelsin. Öncelikli olarak pimini çek hocam.
Çek.
Göstererek çek herkese. Pimini daha çekemiyoruz. Dur bakalım. Bismillah. Öyle mi? Tamam. <laughs> Tamam, pimini çektikten sonra en uç kısmından tutuyoruz.
Tutuyoruz.
Yaklaşıyoruz aleve doğru. Bir adımın önde ve ön taraftan süpürerek arkaya doğru basarak git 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 git, üstüne git, üstüne git, tamam tamam.
Yok.
Gördüğünüz gibi arkadaşı tekrar alkışlıyoruz.
Ali arkaya.
<laughs>
Ali yapacak.